Selamlar herkese. Bugün de şöyle bir dışarı çıkalım dedik. Odense'ye getirdim sizi. Burada market videosunun daha farklısını yapacağız. Elektronik üzerine. İşte akıllı telefonlardır, PlayStation'dır, işte bilgisayarlardır. Bunlarla ilgili bazı videolar paylaşacağım sizlerle. İnşallah ilginç, güzel bir video olacak. Şu an metrodayım. Yaklaşık birkaç dakika sonra orada olacağım. Açıkçası uzun zamandır yapacaktım böyle bir video. Sizlere böyle uzun, yoğun bir talep gelmişti. Elektronikler üzerine, işte ne bileyim akıllı telefonlardır, bilgisayardır, PlayStation'dır falan. Bir rahatsızlandım işte geçtiğimiz birkaç hafta öncesinde. Sonra çocuklar falan derken anca bugüne fırsat bulabildim. Bugün tatilim, çalışmıyorum. Sizlerle paylaşmak istedim bugünü. Dolayısıyla şu an tam yolun üzerindeyim. Birkaç dakika sonra orada olacağız. İnşallah güzel video olacak. İzlemeye devam edin. Böyle ilginç mağazalar var burada. Daha yeni geldik şimdi. Oo, bakın burada neler varmış. Likörler falan var böyle. Güzel bir içki ve farklı böyle. Şu şekilde de private selection diyor. Gördüğünüz gibi. İlginç. Bu tarz böyle lakritzler var. Bunlar çok ilginç. Bayağı ünlü Danimarka'da. Salt falan. Geçerken bak yine dalmayayım diyorum, dalıyorum. Genelde böyle farklı mağazalar var. Biz tabii ki elektronikler üzerine yoğunlaşıyoruz bugün. Sadece geçerken bazen çevreyi de sizlerle paylaşıyorum. Bakın %50 indirim varmış. Bayan çantaları. Bir sürü çantalar var burada. %50 indirim. Gel vatandaş gel.
Leather.
Deri değil mi? Deri. Türkiye'de olsa kim nerede kaybetmişti? Kim nerede bulmuştu? Öyle bir laf vardı ya lan. Güzel Türkçemizi de unutuyorum vallahi. Fiyatı neymiş anne?
800.
800.
Hı hı.
1600'den 800'a 800'e düşmüş. Gerçekten iyi, güzelmiş.
Interesting.
Ama senin çok çantan var değil mi hayatım?
Yok.
<laughs>
Woman,
Anna'nın en sevdiği benim reaksiyonlarım. Sende çok çanta var anne zaten.
çanta çok, çanta never çok.
Kadınlar için hiçbir zaman az çanta yoktur. Sadece bir tane daha almak lazım. Her zaman bir tane daha. Geçerken bakayım dedim. Bakın burada Tommy'nin bayan ayakkabıları var. 900 birim. Bunları da geçerken göstereyim dedim. Yine böyle. Böyle çok güzel. Bayan ayakkabıları 850'ymiş. Eko'nun bu ayakkabıları var. 1100 şu şekilde ama tabi benimki gibisi yok artık. Ben de aynı fiyata almıştım. Şu an 1700'müş. Pardon, 1100'müş. Geçerken şöyle farklı ürünler oldukça sizlere onları da gösteriyorum. Amaç elektronik üzerine ama lakin böyle ayakkabıdır, kıyafettir, ne bileyim böyle içecektir falan. Dikkatimi çektiği zaman bunları da aperatif niyetine buyurun efendim. Şöyle geçerken ayakkabı reyonuna uğradık. Intersport. Bakın burada Jordan'ın ayakkabıları var. 800 birim. Buradan ortalama işte bakın şurada yine Jordan'lar var. 1000 birim. Bu şekilde farklı ayakkabılar. Ortalama 1000, 700, 600, 800 birim dolaylarında. Bakın Nike Air Max'ler var burada. Bunlar 1300. En revaçta modeller. Birim olarak bu şekilde bunları sizinle paylaşmak istedim. Bakın burada yine farklı tarzda koşu ayakkabıları var. Adidas'ın 800. Burada koşu severler için koşu ayakkabıları var. Bakın burada Asics'ler 1500, 1400 birim. Bakın burada GT'ler var. Gel Kayano'lar var. 1500. Bunların da ortalama. Yine koşu severler için bayan ayakkabıları. Bakın burada envai çeşit. Ortalama bakın 2000'e de var. Şu şekilde tabanını da göstermek istiyorum. Bu şekilde 2000 birim olarak düşünün. Şöyle asgari ücret 13-14 bin dolaylarında. Bunların da 2000 olduğunu şekilde kıyaslamayı öyle yaparsınız. Yine bakın böyle Nike Zoom Alpha Fly'ler var. Bakın şöyle. Uzay mekiği gibi. Bunlar zaten ekstrem 2500 gördüğünüz gibi. Tekrar söylüyorum. Asgari ücret 12-14 dolaylarında. Bunların fiyatları 2500. Yani yaklaşık olarak 5-6 tane alabiliyorsunuz. Bu şekilde paylaşmak istedim. Giyim reyonuna uğradık. Yani planlarımızın dışındaydı. Bu şekilde kot ceketler var. New Yorker'dayız. Fiyatı, şu üstümde gördüğünüz ceketin fiyatı tam tamına şöyle gösteriyorum. 200 kron. 200. Nasıl? Kötü değil, değil mi? Yani sadece şu kumaşını alamazsın 200'e.
Size modellik de yapıyorum. Bakın bu tarz şeyleri bu kadar ucuz fiyata. Yani şu kumaşını, kotun sadece kumaşını alamazsın 200 birime. Türkiye'de 200 liraya böyle bir kot ceket düşünebiliyor musunuz? Rengi de her şeyi çok güzel. Evet efendim, devam ediyoruz. Böyle güzel alternatifleri size gösterirken ben de fayda almış oluyorum tabii bu fiyata. Alıyoruz tabii. Şimdi geldik Power'a. Power'dayız. Bakın burada akıllı saatler var. Apple'lar. Şöyle gösteriyorum. Bunların fiyatları şurada da gördüğünüz gibi 6500 kron. Apple Ultra yazıyor burada bakın. Yine Apple Watch Seri 9. Bunlar da var. Bunların fiyatları 22.41. Yine Galaxy Watch'un bu 44'tür, 40'tır, 43'tür. Fiyatlar 2200, 2000 bandında. Bu şekilde, bu da bayanlar için. Şu şekilde. Samsung'ları gösteriyorum bu şekilde. Bunun yanında telefonları da göstermek istiyorum. Galaxy Z Fold 5'ler var. 250 GB. Bakın bu şekilde.
Hı.
Burada. Bunların fiyatları şurada da gösteriyor. Bakın 14.700 Galaxy Z Fold 5 250 GB Black.
Hı hı.
14.700. Bunların fiyatları gayet de kullanışlı.
Hı hı.
İlginç bir telefon. Meraklılarına 14.700 birim olarak o şekilde aklınızda tutun.
Hı hı. Hı hı.
Buraya geçiyoruz. Burada Galaxy Z Flip 5 var. Bu da şu şekilde boylamasına katlanıyor. Bunların da 250 GB gri gördüğünüz gibi. Bunların fiyatları 6400-6500. Burada Galaxy S24'ler var. 128 GB. Hemen 7000 kron gördüğünüz gibi. Geçiyorum sol tarafa. Galaxy S24 yine 256 GB. Griler 9000 kron. Galaxy S20, S23'ler 128 GB 6299. Yine burada Galaxy S23 F'ler 128 GB. Gördüğünüz gibi 4000 birim burada fiyatı. Hemen Galaxy A35'ler 5G bunlar 128 3000 kron gördüğünüz gibi. Şöyle geçelim, başka neler var? Daha ilginç olabilecek. Galaxy X Cover'lar var. Bakın burada bunlar biraz daha büyük screen. Galaxy X Cover 5 Sword, 5 Sword.
Bunların fiyatları da 2189. Bu arada bakın Galaxy X5 diyor mesela. Xcover 5 diyor. Fiyatı 2189. Bunlar da buranın operatörleri. Mesela mobil Telia ise Telia abonesiyseniz 1000 kron düşüyor. 1189'a alıyorsunuz. Eğer Telmore abonesiyseniz, operatörüne bağlıysanız 1689, Callme ise 1889. Yani bu 300, bu 500, bunda da 1000 kron indirime geçiyor.
Ve burada da
Biz de Telia üyesiyiz bu arada. Bakın bunların hepsinde de aynı şekilde böyle. Bakın burada Galaxy A55'ler eski bir telefon neticesinde ama 3699 iken burada 2699'a düşüyor. Dostlar bu arada burada Galaxy Tablet S9 Ultra 5G'ler var. Bunlar 256 GB. Şurada gösterdiğim gibi fiyat 12.500 kron. Yani 12.500 birim olarak düşünün. Gayet de güzel. Bayağı yakışıklı bu arada.
Hı hı.
Burada Galaxy tabletler S9 Wi-Fi'li. Wi-Fi 8 128 GB 7500'müş bunlar. Ama şu baştaki buna bittim bu arada. Galaxy Tablet S9 bu ilginçmiş gerçekten.
S Ultra. Hı hı.
Buna bayağı S Ultra.
S9 Ultra. Hı hı.
Burada gördüğünüz gibi Galaxy Tablet S9 FE var. Bunlar da gördüğünüz gibi gayet güzel görüntüsü falan son derece uyumlu. 4299'muş. Devam ediyoruz. Evet, şimdi esas yere geldik. iPad'leri göstereyim. iPad Pro'lar 12.9 inç. Burada 128, 256, 512 ve 1 TB, 2 TB olmak üzere fiyatları var. 10.999. Şurada fiyatlarını görüyorsunuz. Burada yan tarafında ne varmış? iPad Air Wi-Fi 64 GB 10.9 inç. Böyle çok pratik bir şey. Üstünde dokunmatiği var. Bunun fiyatı da yine 250 GB'ları 7500 civarlarında. Burada iPad 10. jenerasyon 64 GB ve 250 GB'ları var. Fiyatları gördüğünüz gibi altında yazıyor. Tarık oradan müsaade et babacığım. Yine burada iPad 64 GB şu şekilde. Şöyle mıknatıslı. Wi-Fi Space Grey'ler var. Bunların da 64 GB 2500, 256 GB'ı 4100. Burada iPad mini 64 GB'lar var. Bakın bu çok pratik, çok küçücük. Yine dokunmatiği var böyle mıknatıslı yan tarafında. Burada Mac Pro'lar var 16 inç. Esas mevzular bunlar. Gördüğünüz gibi bakın burada 1 TB 48 GB RAM. Fiyatı 36.500 birim. Türk fiyatına vurduğunuz zaman yaklaşık 150 binleri falan buluyor. Ama birim olarak baktığınız zaman işte Asgari ücret 12-13 bin dersen 3 aylık maaşla alıyorsun. Bir şey yemezsen 3 aylık. Fiyatı bu. Burada da detayları altında görünüyor zaten. Şöyle gösteriyorum. Bakın burada MacBook Pro 14'ler var. Burada da yine 1 terabayt, 36 GB, bütün özellikleri görüyorsunuz. Fiyatları hemen sağ tarafında 29.700, 29.800 kron, 29.800 birim olarak düşünün. Evet, burada iPhone 15 Pro Max var gördüğünüz gibi. Hemen yakışıklı delikanlı burada. Fiyatları burada gördüğünüz gibi 1 terabaytın fiyatı 13.900, yani 14.000 birim. 512 GB'ı 12.000, 250 GB'ı da 10.000 birim. Bu şekilde fiyatlar burada. Yani bir asgari ücretle bir tanesini 1 terabayt alabiliyorsunuz burada. 13-14 bin kron asgari ücretin olduğunu düşünürseniz bir asgari ücretle bir tane alabiliyorsunuz. iPhone 15 Pro Max, iPhone 15 Pro fiyat farkları burada ama Pro Max'in fiyatları az önce size bahsettiğim gibi. Bakın burada büyük oğlum Tarık da oyun oynuyor. iPad 10. jenerasyonda.
Ha.
Tarık güzel mi?
Evet güzel.
Güzel mi?
Evet güzel. I like games. This is awesome.
Çok mu güzel?
Ha.
Good boy. Burada da stüdyo display'ler var. Bakın fiyatı 13.400 deyin. Şöyle 27 inç. Burada özelliklerini görüyorsunuz. Şu. Apple'ın. Yani bir asgari ücrete ortalama bir taneyi alıyorsunuz. Burada da iMac 24 inçler var. 4.5K gördüğünüz gibi 11.500. Hemen şöyle gösteriyorum. Bakın. Burada da bir yakışıklıyı görüyorsunuz. Hey arkadaş. Evet. Ekran bu. Güzel. Tam home office çalışanlar için, stüdyo falan evinde olanlar. Burada MacBook Air'ler var. 15 inç. 11.000 kron. Bakın şu şekilde. MacBook Air 13 inçler var. Bir önceki 15'ti. 13 inçler var şu şekilde. Daha pratik, daha küçük. Bunların fiyatı 8500. Yine MacBook Air 13.6 inçler var. 7600 şu şekilde. Bunu da size paylaşmak istedim. Bakın burada Sceptre marka bir özellikle yine ofis ya da oyun severler için. Bakın burada muhteşem bir screen var. Fiyatı 49 inç bunlar. Burada özelliklerini görebiliyorsunuz. 6000 kron. Çok pahalı değil. Muhteşem bir marka değil ama gerçekten hoş. 6000 kron. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Burada plak çalarlar var. Bakın bu ne kadar ilginç. Sadece 600 krona. Burada daha eski versiyonu var. Daha eski görünen. Bunun fiyatı 1700. Böyle şöyle biraz daha retro.
Burada Samsung'un 98 inç 4K QLED'leri var. Bakın şöyle gördüğünüz gibi. Koca bir dünya. Bu devasa bir şey. Fiyatı 50.000 kron. 50.000 birime alıyorsunuz yani. 50.000 birime. Türk fiyatı 200.000 lirayı falan geçiyor yaptığı zaman ama birim olarak 50.000, yani ortalama 3-3,5 maaşla falan 3,5 maaşla alabiliyorsunuz burada. Fiyatı bu. Altında güzel ses sistemi. Bakın burada yine sound barı var. 7000'de bunu alıyorsunuz. 57.000'e tamamlıyorsunuz ama sadece 4K, 4K QLED TV 98 inç. Gördüğünüz gibi 50.000 kronmuş. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Burada yine aynısının 65 inçleri var. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Onun fiyatları da hemen şurada köşede 13.000 kron. Yani 13.000 birim bir asgari ücretle alabiliyorsunuz. Burada LG'nin şöyle gösteriyorum. 65 inç LG'nin var. Şu şekilde. LG olunca fiyat biraz daha düşüyor. Bakın şu şekilde özelliklerini de görüyorsunuz. Fiyatı 9500 kron. Bu şekilde. Bakın burada da 77 inç var. LG'nin şu şekilde burada gösteriyor. Fiyatı 32.000 kron, arkasında gösteriyor. Bayağı devasa bir şey. Şu şekilde görüyorsunuz. 32.000 kron, yani yaklaşık olarak 2500, 2,5 maaşla alabiliyorsunuz burada. En düşük maaştan bahsediyorum. 77 inç. LG'nin OLED Evo G3 4K diyoruz. 4K'sı bu şekilde. Burada dronlar var. Bakın bu şekilde. Bu şekilde DJI'nin Mini 3 Pro'su var. Şu şekilde 6500 kron. Bakın burada oyun bağımlıları için güzel ekranlar var. Şu şekilde. Buraya da konsolu da koymuşlar. Şu ekran şu şekilde Samsung'un şurada özellikleri şöyle gösteriyor. 49 inç 16.500 kron. Şu şekilde. Şöyle kenardan şu şekilde. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Şu şekilde. Burada cihazı, makinenin içini görüyorsunuz. Özelliklerin hepsini gösteriyor. 8 GB, 16 GB RAM kasası. Gaming kasası. 8800 birim, 8900 yani 9000 deyin.
Bu şekilde direksiyonlar şöyle 800 kron. Bakın hiçbir şey değil. Yani gerçekten hiçbir şey değil. Böyle vites kolları falan var. 7000 kron bunlarda. Gayet güzel. Farklı markalar olduğu zaman çok daha cazip fiyatlara da olabiliyor. Bakın burada 2000, 1500'e falan. Muhteşem. Gerçekten de alım gücü bu şekilde olduğu zaman çok da sizi etkilemiyor. Yani 2000-3000 kron. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Görüntüsü de bakın şu şekilde. Yine DJI Mini 4 Pro Drone 6300 kron. Şu görünen. Bunu da sizinle böyle paylaşmış oldum. Dostlar, böyle ufak bir video yapmak istedim. Ortalama markaları gösterirken ürünleri, yani ürünleri gösterirken altında özelliklerinizi de paylaştım. Fiyatları bu şekilde. Ortalama asgari ücretin 14.000 olduğu, 13-14.000 bandında olduğu Danimarka'da bu şekilde alım gücünü kıyaslayabilirsiniz. Onun dışında bugün Power'daydım. Power'da bu arada PlayStation'ları da sordum. Dijitalleri 4000 kron dolaylarında ama şu an burada şey yapmıyorlarmış, göndermişler. Şu an burada PlayStation yok. Sadece fiyatını sordum arkadaşlar. Normal olanı, dijital olmayan, yani normal daha iyi olanı 4300 kron dolaylarında. 4300 dolaylarında. Yani düşünün, asgari ücret 13-14 dese 3 tane falan alabiliyorsun neredeyse. O şekilde kıyaslayabilirsiniz. Onun dışında biraz akıllı telefonlar, biraz akıllı saatler, biraz da bilgisayarlar, ekranlar, yine böyle televizyon için güzel LCD'ler, bunları da sizlerle paylaştım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Lütfen videoyu beğenip alta yorum yapmayı, daha farklı merak ettiğiniz ürünleri de sormayı unutmayın. Sizin beğenileriniz ve yorumlarınız kanalımı daha farklı kişilere ulaşmamı sağlayacak. Onun için benim için önemli. Abone değilseniz, abone olmadan izliyorsanız da lütfen abone olursanız neticesinde ücretsiz beni çok daha mutlu edersiniz. Bir sonraki videomda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Danimarka'dan herkese, Odense'den selamlar, sevgiler. Kendinize iyi bakın. Bay bay.